Herkese merhaba. Yepyeni bir Soulslike oyunla karşınızdayım. Çok beklenen bir oyundu. Lies of P adlı oyuna bakacağız. Nasıl oyun? Alınır mı? Alınmaz mı? İndirim mi beklenir? Değerlendirilir mi? Yoksa boş mu geçilir? Bunların hepsinin kararını vereceğiz arkadaşlar bölüm sonunda. Şimdi oyun tüm platformlarda var. PlayStation, Xbox ve PC ve hepsinin fiyatı aynı. 999 TL'den başlayan fiyatlarla arkadaşlar. O 1 TL çok önemli yani 1000 lira değil oyun Allah için. 999 TL'den oyunu alabiliyorsunuz. Bu arada Xbox Game Pass sahipleri neden alsın değil mi? 999 TL. Çünkü Xbox Game Pass'te oyun ücretsiz. Şimdi Soulslike bir oyun var dediğim gibi arkadaşlar, işte Dark Souls, Demon Souls gibi ve en yakın benzeri biraz da böyle gotik ortamından dolayı Bloodborne benzeri bir oyun var karşımızda. Bakalım nasıl bir oyun sunacak bize arkadaşlar. Keyifli seyirler diliyorum. Lütfen abone olarak, beğeni butonuna basarak ve istekleriniz olsa yorumları ileterek, yoksa da arkadaşlar selam göndererek bana destek olabilirsiniz. Hadi bakalım Razer'la oyun başlasın. Xbox Series X versiyonunu oynuyoruz arkadaşlar. Oyun zaten Game Pass'te var. Karşımızda Soulslike oyun var. Zaten çok derin bir konusu da yok. Ünlü yazar Carlo Collodi'ye de buradan saygıyla anıyoruz arkadaşlar. Pinokyo'nun yazarı.
Can you hear me?
Beni duyabiliyor musun?
Geppetto's puppet. We need your help.
Evet. Geppetto'nun kuklası. Senin yardımına ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar Pinokyo'yuz. <laughs> Kısacası 3. şahıstan oynanan bir Soulslike oyun var karşımızda. Pinokyo'yu kontrol ediyoruz. Soulslike oyunlar çok derinlemesine konu yok. Genel olarak konudan bahsedecek olursam kuklaların istila ettiği bir dünya var. Kukla istilası var ve bu kuklaların istilasından bizi kurtarabilecek tek şey de kuklalardan çok iyi anlayan bizim ustamız. Arkadaşlar ustamızı bulacağız. Genel konu bu. Bakalım şöyle bir tuşlara. Tamam. Şu anda herhangi bir...
Ah, there you are.
İşte buradasın.
I've been looking all over for you.
Seni arıyordum, sana bakıyordum. Şimdi arkadaşlar burada şu anda koşma tuşu falan açılmadı. Bir trenin içinde uyandık.
I see they got Jiminy too. But we have to hurry.
Evet. Acele etmemiz lazım.
My name is Sophia.
Benim adım Sofia.
Please come to Hotel Krat.
Hotel Krat'a gel ve sana her şeyi orada açıklayacağım, dedi Sofia adlı ses.
I will explain what's happening. Jiminy, please escort him to the hotel.
Evet. Jiminy ile tanışıyoruz ve Jiminy bize eşlik edecek arkadaşlar bu yolculukta. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle baktığımızda kardeşlerim, ekipmanlarımızı, silahlarımız aynı Souls-like oyunlarda olduğu gibi. Birinci silah, ikinci silah. Demon Souls'a çok benziyor yapı olarak. Amuletler, kullanabileceğimiz diğer itemlar, sağlıklar, paketler. Bunun yanında çantamız. Çantamızın ağırlık oranı var arkadaşlar, sağ yukarıda gördüğünüz üzere. %33'lük bir taşıma kapasitesine sahip ama bu arttırılıyor. Şu anda 64 kilo taşıyabiliyorum ve bunun 21 kilosunu taşımaktayım.
Burada itemlara, eşyalara falan bakabiliyoruz arkadaşlar. Şu an tabii olmadığı için göremiyoruz. Bunun haricinde karakterimizle ilgili fiziksel güçler, kondisyon güçleri, işte aynı Demon Souls'taki gibi sağ kol gücü, sol kol gücü, ateş gücü, asit gücü, dayanıklılık, işte teknik, her birini ayrı ayrı görebiliyoruz. Bunlara değineceğiz zaten. Menüden çıkarken kaplamalar sonradan geldi ama çok önemli değil. Grafikler keskin.
Let's get you out of there. Find something that might help.
Yardım dokunacak bir şey arıyoruz şimdi. Bu arada koşamıyorum çünkü oyunun koşma tuşu kapalı şu anda.
But the streets are not safe.
Sokaklar hiç güvenli değil.
Arm yourself with one of the weapons over there.
Oradaki silahlardan bir tanesiyle kendini silahlandır.
It'll be helpful on your way to the hotel.
Otele gitme yolunda bunlar sana yardım edecek. Şimdi arkadaşlar 3 çeşit dövüş stili var. İşte balanslı, biraz daha uzaktan oynama, hani çok yakından dövüşmeme. Bir de ağır vuruş. Ben balanslı diyorum. Haydi bakalım. Şöyle bakıyorum tuşlara. O aynı arkadaşlar. Demon Souls'un aynısı diyebilirim. Yuvarlak tuşu, yani Xbox'ta B tuşu zıplıyor. Yani yandan atlıyor. Shift ya da işte PC'de. Bunun yanında R1 right bumper küçük vuruş. R2'de büyük vuruş. Bir tane kolumuz var. Kol diye bir vuruş var. R3'e basarak kilitliyor hedefi. Tamam, güzel. Hadi bakalım. Bayağı bildiğimiz Soulslike. Bu yumruk bayağı güçlüymüş. Şuna etkileşim yok mu ya? Neyse. Şey güzel. Oyunun keskinliği, grafikleri geçerli. Ve akıcı. Şu an akıcı çalışıyor. Evet. Bu hücreleri, pulse hücrelerini alırsak kardeşlerim, kendimize health yani sağlık basabileceğiz. Tamam. Right.
Burayı açamadım. Kilitli. <laughs> Oyun bana şeyi andırdı. Bloodborne'in hani o gotik ortamı var ya arkadaşlar. Biraz onu anımsattı. Karanlık yerlerde kullanabiliriz onu. Tamam. Güzel, mantıklı.
A station employee has the train station keys.
Evet. Tren istasyonundaki yetkilinin anahtarına ihtiyacımız var burayı açmak için. O zaman o yetkiliyi bulmamız lazım.
You cannot see in the dark. Switch me on and gently will light the way.
Güzel. Bu arada şuradan gidebilirdik sanırım. Aha! Vay adi vay. Bu arada ses geliyor ama. Hop. Kim kaldı eski Souls'çulardan? Arkadaşlar Souls-like oyunları Demon Souls, Dark Souls, işte ya da Elden Ring oynayan kardeşim var. Sanki birebir tuş kombinasyonları, tuşlar bile aynı. Yani yuvarlak B tuşuyla koşuyorsunuz, dash yapıyorsunuz. Aynı tuşların hepsi birebir aynı. Sadece mekan farklı. Oynanış hissi, hatta adamın son gücü kaldığındaki o efekt var ya, efekt bile aynı. Yine L1 ile guard yapıyorsunuz. Bakın bu karakter farklı. Farklı kombinasyonlar hareket ediyorlar. Bu askerler tek vuruş yapıyor. Şu yere düşen farklı atılımlar, kombinasyonlar yapabiliyor. Evet. Artık kapıyı açabiliriz diye düşünüyorum. Çıkabiliriz diye düşünüyorum. Evet, cihazlarla kapalıymış kapılar. Şu an açabileceğiz diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar Souls-like oyunlarda olduğu gibi ara kapıyı açtık. Buraya daha önce açmaya çalışmıştık. Şimdi ters taraftan açtık ve artık kısa yolumuz oldu. Muhtemelen ölürsek buradan kısa yoldan geleceğiz. Çünkü karşımda böyle yarı görünüşlü bir boss var gibi görünüyor. Oy. Evet. Tam tahmin ettiğim gibi.
Sağlık yaptık. Bu üçlü kombinasyon yapıyor gördüğüm kadarıyla. Oo lan ne yaptı? Değişik ataklar yaptı. Sürpriz oldu benim için. Ya bu arada şu sakınmayı geç yapıyor abi ya. Kondisyon mu gidiyor? Ne oluyor ya? <laughs> Ölmemiz gerektiği gibi. Kısa yol açtık arkadaşlar. Muhtemelen oradan yardıracağız. Ona kolumla vuracağım şöyle güzel bir tane de. Bu sefer işi bitti ya. Hiç şans yok. Ulan öldürüyordum ya, dur. Burak nasıl istersem öyle vurayım ya. Bana orada yazı çıkarmış ya tam adam öldüreceğim zaman. Geber! Oh be. İlla R2 ile vuracağız son vuruşu. Sert yani. Büyük vuruşla yapacağız. <laughs> Ellerim terledi stresten. Hallettik. Evet, muhtemelen artık kapının anahtarını aldık diye düşünüyorum.
Evet. Tren istasyonu şefini öldürdükten sonra anahtarı aldık ve bakalım dış dünya nasıl? Evet. Krat Hotel. Welcome to Krat. Krat şehrine geldik. Krat Otel'e gideceğiz şimdi. Bir yağmur yağıyor. Efektler güzel. Ve oyunda frame düşmesi yok. Biliyorsunuz Bloodborne'u çok severim ama Bloodborne'un en büyük eksiklerinden bir tanesi de neydi arkadaşlar? Düşük frame rate'ti. Kare hızı düşüktü. Bu arada bu da muhtemelen Bonfire. Hani Demon Souls'lar, Dark Souls'larda gördüğümüz. Bundan sonra buraya checkpoint atacağız. Ve artık kısa yolumuz olacak burası bizim. Aynen öyle. Aynı zamanda burada karakterimizi güçlendirme, işte malzemelerimizin depolarına falan bakabiliyoruz. Ne yapalım şimdi? Neyimiz var? Stamina yapalım arkadaşlar. Kondisyonu arttıralım çünkü iki kılıç vurunca nefesimiz kesiliyor. Sonra dash yapamıyoruz, kaçamıyoruz. Bunu arttırdım. Başka ne yapalım? Sağlığa yine basalım bir tane. Kapasite şimdi arttırmak istemiyorum. Yapacağımızı yaptık. Onaylıyor musun? Onaylıyorum. 2261 kristalimiz gidiyor sağ taraftan. Adamları öldürdükçe aldığımız o kristaller var ya arkadaşlar. Ruhlar. Onlarla karakterimizi güçlendirebiliyoruz. Devam ediyoruz yolumuza. Aha! Aha köpek. Robot köpek. Oğlum bu ne oldu burası böyle? Hı hı. Şunları alalım abi. Bunlar lazım bize. Fatal Blow yaptık. <laughs> Mortal Kombat'taki gibi. Oğlum alayınız gelin alayınız. Silahlı adamı arkadan indirdik, o iyi oldu. Aha! Bu köpekleri hiç sevmedim yalnız.
Aha. Boss'um trak. Boss değil de tehlikeli adam. Delirdi delirdi. Öl artık. O son adama, adam gücü bittikten sonra hemen ölmüyor bunlarda. Son gücü toplamamız lazım. Ah! Oğlum kafan nerede senin? Abi diyorum ya işte böyle o ortam ürkütücü gotik ya. Bloodborne havası var. Güzel. Tamam. Buradan kısa yol açtık. Hatırlarsanız şuraya geldik. Şurada silahlı adamı öldürmüştük. Artık ölürsek hemen buradan kısa yoldan araya geçeceğiz. Bu yönden Bloodborne'ye aşırı benziyor. Onlarda da kısa yollar açıyorduk.
A powerful parade puppet is blocking the entrance, and that's the only way in. So please, be careful.
Evet. Burası iyi oldu.
Out here alone?
Bu da satıcı arkadaşlar. Şu güçlüymüş. Şunu alalım. Tamamdır. Hı. İkinci silahı da ayarladım. Büyük ataklar yapacağımız zaman arkadaşlar silahı değiştirebileceğiz. Hadi bakalım. Kapı kilitli burada. Hı. Açarız. Kapı kilitliyse açarız. Kapı açmak bizim işimiz.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Oho! <laughs> Festival havası var. <laughs> Festival yazıyor bakın. İnanmıyorum. Felaket bir boss geldi. Adam Amerikan güreşi de yapıyor abi. Vay, adam pankreas güreşi yapıyor ya. Abi mahvolduk be. Vallahi öldürdü, mahvetti bizi ya. O herif kafasını patlattı. Son anda öldük ya. Oho. Tüh be. Yapma be. Ya.
Ne? Sonunda boss'u yendik arkadaşlar. Kazık gibi oyun derler ya, gerçekten oyun kazık gibi. Yani bir rol yapma oyunu var karşımızda ama zordu, zordu. Yani Bloodborne'nin bir böyle değişik versiyon diyebiliriz arkadaşlar oyuna. Şimdi otele gidiyorduk değil mi? Otel burada. Otel Krat'a gidiyorduk. Amacımız otele gitmek. Otelde ne yapacağız? Tabii ki dünyayı basan kuklalara karşı bir direniş yapacağız. Evet arkadaşlar. Otel Krat'a geldik. Otele kadar geldik. Bundan sonrasında artık spoiler yemeyin arkadaşlar. Kendiniz oynarsınız. Şimdi oyun nasıl bir oyun? Oyun öncelikle arkadaşlar zor bir oyun. Gerçekten zor bir oyun. Eğer Bloodborne hastasıysanız Dark Souls, Demon Souls'u tabi andırıyor ama mekanik olarak, sistem olarak, ortam olarak, gotiklik olarak, tarz olarak tamamen Bloodborne arkadaşlar. Yalnız Bloodborne'nin böyle yandan çakma bir kopyası değil. Gerçekten kendi başına, ayrı başına bir oyun olmuş zaten. Çok da kaliteli, güzel bir yapım olmuş. Keskin güzel grafikleri, biraz daha fazla etkileşim beklerdim ama teknik olarak güzel çalışıyor. Rol yapma öğeleri olarak derinlemesine seçenekler mevcut ve Bloodborne gibi arkadaşlar kısa yollar, kestirme yollar da açabiliyorsunuz oyun sırasında. Eğer rol yapma oyunlarını seviyorsanız ve kazık zor oyunları seviyorsanız Lies of P size göre olabilir arkadaşlar. Fiyatını hemen hatırlatayım. PlayStation, Xbox ve PC tarafında 999 TL'den başlayan fiyatlarla, yani 1000 lira değil, o 1 lira sayesinde oyunu alabileceğiz arkadaşlar. Yani 1000 lira olsaydı alamayacaktık.
999 TL tabii ki ucuz değil. Günümüzdeki diğer 1400-1500 fiyatlarından başlayan oyunları düşününce tabii ki biraz daha uygun gözüküyor ama 999 TL çok yüksek bir fiyat. Oyun hemen indirime girmeyecektir. Önümüzdeki aylarda girer arkadaşlar. Zaten sizler için indirimde düzenli olarak takip ediyorum. Beni takip etmeniz yeterli. Uygun fiyata geldiğinde, alınması gereken fiyata geldiğinde, hak ettiği fiyata geldiğinde sizlere bildireceğim. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı, beğeni butonuna basmayı, istekleriniz olursa yorumlara yoksa da selam göndermeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.